<clears throat> Herkese selam. Bugün sizlerle beraber gene Brawl Pass Plus alacağız. Şurayı bir alalım. Yok, brink. Evet, dört yüz elli veriyoruz. Hadi bakalım. O sıra sizi şuradan durdurup beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Hop, verdik bakalım. Brink. Ne oldu? Almadı. Basamadım mı, ne oldu? Ha, doğru ya. Unuttum. Parmak izini unuttum. Hemen yapalım. Şu an yirmi kat. Ee, yani şu an. Ne diyorum ben ya? Ha. Şu an krediler dahil. Krediler dahil ya. Krediler almayacağım. Kutuları almaya çalışacağım. Yani mam yaşlı kredi falan almam. Şöyle toplayalım. Sonra toplarız diğer sezon. Hop, şunları alalım şöyle. Kredini almam umarım. Boş. Destansı bu da verebilir yani. Yanlışlıkla aldım, bilmiyorum bilmiyorum. Paraları da alalım, unutmayalım. Lazım para. Şöyle Splendor geldi, Allah bilen vermeye. Splendor. Bu şu an ka ka kaça var ya. Şu an bin elmas. Şuş ya. O kadar bende elmas yok oğlum. Şunu toplayalım. Şu an kaç elmas oldu? dört yüz elli beş. beş yüz yapmışık. Güzel. Sevindim. Hop, Allah belasını vermesin. İndi. Bu düşen çıkması yani mümkün yani. Ben de bir karakteristik, o da gazi. Gazi. La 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 konuşamadım. Bu da on üç on ee, ben niye konuşamıyorum ya? Sesini kısayım. Bu da on dört on beşinci on beşinci deyiz. Görünüyor zaten ya. Hop. Aç. Allah belanı vermesin. Neyse. Kalsın da bir. <laughs> Yanlışlıkla kredi aldım. Neyse neyse. Sorun yok. Kutu kutu kalmadı herhalde. Krediler dahil hepsini aldık. Her neyse, video buraya kadardı. Like at, abone ol, bildirimleri aç. Hadi görüşürüz. Seviyorum sizleri. Bye.